İyi günler canlarım, iyi günler güzellerim. Günaydın, iyi öğlenler, iyi akşamlar. Dünyanın neresinde iseniz, saat kaç ise lütfen o saate göre kabul edin bu dileklerimi. Canlarım, Ayasofya yarın bu Türkiye'de saat yirmi üçte izleniyor. Yarın ibadete açılıyormuş. <laughs> Sanırsınız kapalıydı. Ya Ayasofya müzeyken de ibadete hep açıktı. Hiç kapanmadı. Ayasofya'nın müze olması onu ibadete kapatıldığı anlamına hiçbir zaman gelmedi. Sadece namaz fresklerin olmadığı bölümlerde kılındı, doğruydu. Bakın canlarım, ben çok iyi bir Müslüman olduğumu iddia etmeyeceğim. Bunu her zaman da söylüyorum. Benim yaratanım, benim yaratanım şu anda, şu anda ülkeyi yöneten Müslümanların yaratanına hiç benzemiyor. Çünkü benim yaratanım çok adil, hakikaten adil. Hiç kimseye düşman değil. Mesela küçücük bir çocuğu, masum, hayatı boyunca hiçbir günah işlememiş bir çocuğu delik bir kalple yaratmıyor benim Tanrım. Ya da daha küçücük bir çocuğu kan kanseri yapmıyor. Benim Tanrım o kadar adil. Benim Tanrım diyor ki o çocukların annelerine babalarına akıl verdim, fikir verdim. O çocuğu yapmaya karar vermeden önce ve hamilelikleri sırasında anne adayı acaba aklını doğru kullandı mı? Kendine doğru baktı mı? Ben kimseye hastalık vermem diyor. Ben kimseyi zengin etmem. Kimseyi de fakirliklerde, yerlerde süründürmem diyor. Benim inandığım Tanrım, beni yaratan Tanrım bana öyle söylüyor. Beni yaratan Tanrım camiye git, koş, çabuk bana borçlarını öde demiyor. Sen önce insanlığa olan borçlarını öde diyor. Senin bana hiçbir borcun yok diyor. Ben normal şartlarda zamanında üstüme düşen görevi yerine getirdim diyor. Bundan sonra diyor ne senin namazına ihtiyacım var, ne senin duana ihtiyacım var. Her şeyi yaratırken, seni de yaratırken, yani senin ataların, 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 atalarının, yani milyonlarca yıl önce sana dönüşen ilk atalarını yaratırken ve ondan sonra ben onlara akıl, fikir verdim diyor.
Aklının gereğini neyse yap diyor. Yapamazsan diyor cezalandırırsın. Sonra sakın beni suçlama diyor. Benim Allah'ım, benim Tanrım öyle söylüyor. O nedenle ben camilere gitmem. Benim camilerde hiç işim yoktur. Yalan yok. Gidenler saygı duyarım. Beni hiç ilgilendirmez. Bana ne ya? Ama ben camiye gidene, namazını kılana, duasını edene, orucunu tutana ne kadar saygı duyarsam, camiye gitmeyen, orucunu tutmayan, namazını kılmayan, ellerini açıp Tanrı'dan bir şey istemeyen ama insanlar içinde sadece ve sadece iyilik düşen, düşünen kişilere de o kadar saygılıyım. Hatta daha çok saygılıyım, onu da söyleyeyim. Şimdi bakınız, eğer ben inançlı bir Müslüman olsaydım, onlar gibi, onlar öyle söylüyor ki ben onların çok inançlı olduklarına inanmıyorum. Benim okuduğum, benim bildiğim İslamiyet'te fresklerin olduğu bir camide, bir mekanda freskler görselliktir çünkü. Nihayet tablo yerine geçer. Hatta temsili İsa, temsili Meryem figürleri vardır. Onların olduğu bir mekanda neyle örterseniz örtün üzerlerini, boya hariç. Bakın, boya hariç namaz kılamazsınız. Onlar orada var çünkü. Onları siz lazerle ya da örtülerle, alttan örtülerle görünmeyecek şekilde bir noktaya taşıyabilirsiniz. Görünmeyecek şekilde, ama yok edemezsiniz. Yok edemediğiniz sürece onlar orada vardır. Bu neye benzer? Tavana çıplak bir kadın, çıplak, çırılçıplak bir kadın koydunuz tavanda. Ama aşağıda namaz kılanlar görmesin diye alttan da bir perde çektiniz. Hiçbir fark yoktur. İslam ilmi açısından, İslam inancı açısından hiçbir fark yoktur. İslam, görsellik olan bir yerde namaz kılamazsınız demiş. Örterseniz kılarsınız dememiş. Ben nereden biliyorum? E ben okuyorum. Okuyorum ve okuduğum, bildiğim için de aslında karşı çıkıyorum. Onu da söyleyeyim. Karşı çıkıyorum. Benim inancıma göre, bakın benim inancıma göre iyi bir Müslüman fresklerin üzeri örtülmeden orada namazını kılabilmeli. Duvarlarda tablolar tablolar, ne bileyim Van Gogh'tan tablolar, Cézanne'dan tablolar, Rembrandt'tan tablolar olabilir.
Michelangelo'dan tablolar, Leonardo da Vinci'den tablolar olabilir ve bir Müslüman öyle bir mekanda namazını kılabilir. Onların hiçbirisi o Müslümanın namazını yaralamaz, yaralamamalı. Çünkü benim inandığım Tanrım, eğer ben ibadet edeceksem bana hiçbir şekil şartı koşmuyor. Ha, bilmem nerede otururken sakın beni adımı anma. Dilini ensenden çıkartırım. Bana öyle demiyor benim Tanrım. <laughs> Benim Tanrım benimle uğraşmayacak kadar büyük, yüce bir Tanrı çünkü. Benim için bütün insanlığa iyi davran, bütün insanlar adına iyi şeyler düşün, iyi şeyler temenni et, hiç kimseye zarar verme, hiç kimsenin malına, mülküne, ırzına, canına kast etme. Mevcut devletinin yürürlükteki kanunlarına saygılı ol. Yurttaşı olduğun ülkenin ve bütün dünya evrensel hukukunun ahlakına saygılı ol. Ben senden bunu isterim. Zaten sen diyor benim Tanrım, senin ülkenin hukukuna saygılı olursan, senin ülkenin hukukunun ahlakına uyarsan, zaten benim diğer kullarıma da, diğer yarattığım hiçbir canlı cansız varlığa da zarar vermezsin diyor. Benim Tanrım bana böyle söylüyor ve ben ona itaat ediyorum, duyuyorum. Hiç kimse için kötülük düşünmüyorum. Hiç kimse için. Sevgilimle beraber, ailemle, çocuklarımla, yakın çevremle beraber bir tek şey düşünüyorum. Allah'ım, benim kendi yaratanıma diyorum. Benim ve ailemin hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Eğer senden bir şey isteyeceksen bir tek şey isterim. Beni komşum açken tok yatırma ya Rabbim. Evet. Eğer ben tok yatıyorsam ve komşum açsa ben böyle tokluğun içine affedersiniz edeyim. Ama bu ülkeyi ben yönetmiyorum. Bu ülkeyi yönetenler çok az sayıda yurttaşının hayatını refah içinde sürmesini sağlarken milyonlarca, milyonlarca, milyonlarca insanını hem eğitimsiz bırakıyor hem de açlık ve sefalet içinde süründürüyor. Bunların Allah'ları ne yapıyor peki? Hiçbir şey yapmıyor. Bunların Allah'ları bu zalimlere daha çok para veriyor, daha çok güç veriyor. O zavallıları ise daha güçsüz hale getiriyor.
Canlarım, şimdi bakınız, buradan başka bir yere geçmek istiyorum. Aksaçlılar diye bir grup var. Birkaç kişi bana not göndermiş. Aksaçlıların bildirisine, yüz bir Aksaçlı'nın bildirisine imza neden atmadın? Nerede soğuk imza nerede atıldı bilmiyorum. Bilsem atar mıydım? Elbette atardım çünkü okudum bildiriyi. Harika bir bildiri. Fevkalade bir bildiri. Her satırını tek tek, her cümlesini hatta tek tek imzalarım. Ne güzel şey ya. Ne güzel şey ya. Ne kaliteli insanlar ya. Ama birileri çıkıyor diyor ki ey bilmem işte aksaçlılar ya da ey yüzbirler, kana doymadınız mı? Ve Allah'ın cezası o bildirinin neresinde kan istiyoruz lan var? Hayır ya. Ya gelin hepimiz dost olalım deniyor ya. Savaşlar olmasın. Kimse kimseye düşman olmasın. Kimse kimseyi öldürmesin. Kimse kimsenin malını mülkünü çalmasın. Bütün dünya insanlığı kardeş olalım. Dinimiz, dilimiz, rengimiz, mezhebimiz ne olursa olsun. Be Yavuz hırsız. Bizleri ötekileştiren sizlersiniz ya. Biz size itiraz ediyoruz. Ama sen tam bir Yavuz hırsızsın. Ev sahibini bile şaşırtıyor, bastırıyorsun. Ev sahibi yetişin evimde hırsız var diyor. Sen polisler geldiğinde ev sahibini yakalayın bu hırsız diye polise şikayet ediyorsun. Mankafa. Yok manada, manadasından dolayı söylemiyorum. Man kafasın diye mankafa diyorum. <laughs> Eşek ol. <laughs> Tövbe tövbe estağfurullah ya. Ya canlarım böyleleri var ya. Vallahi böyleleri var. Bu ülkede ve bunların seçtikleri ülkeyi yönetiyorlar. Ya size şöyle bir soru sorayım ya. Bilmem ne kadar doğru bulursunuz sorumu. Fazıl Say'ın seçtiği bir kişinin mi ülkenizi yönetmek istersiniz? <laughs> YouTube'da Vartolu diye bir tip var. O Vartolu'nun seçtiği tipin mi ülkeyi yönetmesini istersiniz? Yahut da ha, karışma benle kürtaj yapıyorlar <laughs> diyen, diyen hacının seçtiği kişilerin yönetmesini mi istersiniz? Vallahi ben Fazıl Say'ın seçtiği kişinin yönetmesini tav isterim. Yönetemezse de yapacak bir şeyim yok. O kürtaj yapıyorlar diyen ya da Vartolu'nun seçtiklerinin ülkeyi hiç olmazsa beni ötekileştirmeden yönetmesini isterim. Ne ama olmuyor. O zaman da bunun adı demokrasi olmuyor tabii ki.
Neyse canlarım, çok uzatmadan kısaca bir noktaya geleceğim ve bitireceğim. Çünkü daha uzun duracağım üstünden. Bu konuşmayı yapmadan önce Habertürk ekranlarında Ali Babacan'ı dinledim. Dinleyebildiğim kadarıyla. Ali Babacan'a çok kızanlarınız olduğunu biliyorum. Ama ben hep şunu söylerim. İnsanları bugün içinde bulunduğu şartlarda değerlendirin. Yine pek çoğunuz bana kızıyorsunuz. Diyorum ki ben iki bin iki başlarındaki Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarının demokrat tavırlarını beğeniyordum. Ayrımcı değildiler. Ötekileştirmeci değildiler. Gerçekten samimi görünüyorlardı. Yolsuzlukla, yoksullukla ve yasaklarla mücadele edecek gibi görünüyorlardı. Avrupa Birliği üyesi olabilmemiz için kendilerinden önceki hükümetlerden çok daha samimi, çok daha fedakarca çalıştılar ve Avrupa Birliği tam müzakerelerini başlatan sözleşmeye imza koydular. Allah aşkınıza. O gün ama o gün. Ama bugün o A K P yok. Şimdi bu nedenle efendim Ali Babacan da A K P hükümetinin bakanıydı. Bakanıydı. Bana şunu söylerseniz sizlere, sizlere hak veririm. Ali Babacan kimileri gibi, kimi bakanlar gibi yetim hakkı yedi. Bakanlığını kötüye kullandı. Devletin hazinesinden para çaldı. Ya da bakanlığını istismar etti. Falanca ihaleye fesat karıştırdı. Falanca yerden tarla aldı. Sonra oraya belediye başkanlarını, dostlarına imar çıkarttırdı. Antidemokrat tavırlar takındı. Yüzlerce gazeteci hakkında şikayetçi olup onları hapse attırdı. Onlardan tazminat davaları açarak milyonlarca servetin üzerine kondu haksız olarak. Bana bu konuda bir tane somut örnek getirirseniz Ali Babacan'ı eleştiririm. Bakın eleştiririm. Ama bugün ne olarak bakarım biliyor musunuz? Nadim olmuş biri olarak bakarım yine de. Neden? Çünkü ben geçmişten ziyade geleceğe bakan birisiyim. Anıma bile bakmıyorum, geleceğe bakıyorum. yetmiş yaşımda geleceği düşünüyorum. Evet evet kendi geleceğimde düşünüyorum. Ben daha çok gencim. yetmiş yaş, biz genciz. Sevgili yetmiş yaş gençlere. Kendinize iyi bakın. Nereye geleceğim? Mehmet Akif Ersoy isimli genç bir adam Habertürk'te ne sosyal görüşleri bana uyar, ne siyasi görüşleri, ne dini inançlarıyla ilgim vardır, ne ırkı inançlarıyla. Ama O genç adamla buluştuğumuz bir nokta var. Vicdan. Vicdanlı bir genç adam. Evet, vicdanlı bir genç adam. Ali Babacan'ı konuk etmiş. Ali Babacan'ın konuştuklarını, düşündüklerini ifade etme özgürlüğüne olağanüstü hoşgörülü, olağanüstü müsaade ediciydi. Ama iki kişi konuk vardı. Nagihan Alçı ve Nihal Bengisu Karaca. Nagihan Alçı bu gece biraz daha ölçülüydü. Ama Nihal Bengisu Karaca sanırsınız Mehmet Akif Ersoy'un konuğuydu da Mehmet Akif Ali Babacan'ı da Nihal Bengisu'ya soru sorsun diye davet etmişti. Ya Nihal kardeşim, benim kızım, benim güzel kızım. Ya böyle gazetecilik olmaz. Bu amigoluk ya. Bu amigoluk. Bir siyasi parti genel başkanı senin de çalıştığın grubun televizyonda konuk edilmiş. Senin mesai arkadaşlarından biri konuk etmiş onu. Seni de davet etmiş soru sorasın diye. E ama hep sen konuştun Nihal. Hep sen konuştun. Gelelim Deniz Zeyrek'e. Bakınız. Grup, kendi grubumdan olduğu için söylemeyeceğim. Mesela Mehmet Akif Ersoy'la aynı gruptan değilim. Ama takdir ediyorum. Deniz Zeyrek. Aslında yaşı genç olmakla beraber artık duayen sayılacak bir gazetecimiz. Fevkalade. Geleceğin gazetecisi. Geleceğin gazetecisi Deniz Zeyrek. Neden? Siyasi inançlarının hiçbir etkisinde kalmadan kim olursa olsun onlara o tür sorular soruyor çünkü. Yani benim ekran başında cevabını merak ettiğim soruyu soruyor. Ya da bir A K P'li seçmenin cevap, cevabını merak ettiği soruyu soruyor. Bir İyi Partili'nin, bir H D P'linin, bir Gelecek Partili'nin, bir Deva Partili'nin de tabii. Herkesin merak ettiği soruları soruyor. Doğru ve gerçekçi cevaplar alabilmek için. Ali Babacan'ı kendisine rakip gibi görmüyor. Ali Babacan'ı siyasi tarafı olduğu ya da seçim günü oy attığı siyasi partinin liderinin rakibi gibi de görmüyor. Kendisini gazeteci, karşısındaki siyasetçiyi de bir siyasetçi olarak tanımlıyor, ona göre soruyor. Ya işte gazetecilik bu ya. Mehmet Akif Ersoy tarzı gazeteciliğe varım. Deniz Zeyrek tarzı gazeteciliğe hayranım. Nagihan'ın gazetecilik tarzını hiç sevmezdim. İlk defa uzun zaman sonra ilk defa Ali Babacan'ın karşısında fevkalade düzgün sorular soran bir Nagihan Alçı gördüm. Bilhassa Heybeliada Ruhban Okulu ile ilgili tavrı, sorduğu soru ve ısrarı dört dörtlüktü.
Gerçek bir dindar bütün dinlere saygı duyandır. Öyle Nihal Bengisu Karaca gibi değil. Ama onlar da bizim orada camileri yapmıyorlar. Ali Babacan haşırt diye bir cevap koydu oturttu ki süperdi. Yani birisi kötü bir şey yapmışsa siz de ona kötü cevap vermek zorunda değilsiniz. Ama öyle demiyor Nihal Bengisu Karaca. Yunanistan madem camilerimizi engelliyor, e biz de onların kiliselerini engelleriz. Böyle bir şey yok. Biz onların kiliselerini açarız. Biz onların kiliselerine harika bakımlar yaparız. Onlar ne halt ederse etsin. Hiç merak etmeyin. Dünya hakkımızı teslim eder. Ve canlarım, Ali Babacan'ın konuşmasını arşivden girin, bir yerlerden girin, izleyin. Hep söylüyorum. Geleceğin yeni politik liderleri bunlar. Yani öfkelenmeyen, yani hiç kimse hakkında kırıcı laf etmeyen, eleştiren ama aşağılamayan. Bu liderler Türkiye'nin geleceği. Hangi siyasi düşünceden olursa olsun umurumda bile değil. Hangi inançtan, hangi dinden, hangi dilden, hangi mezhepten bana ne ya? Bana ne? Benim ülkemin bütün insanlarını eşit derecede görsün. Kendisine oy verenle vermeyen arasında hiçbir fark hissettirmesin. Kendisine oy vermeyene de hizmet götüreceğini ne beni ikna etsin. Canımı alsın. Bu kadar basit canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.